Apları delinmiş bu. Su geçirir. Üşür babam mağdur. Ona son ne dedim biliyor musun Ali? Allah seni kahretsin dedim. Göreşkilerin köpeğisin sen dedim. <laughs> Ali hani ne yaptım ben ne yaptım? Beni babamı benim. Ben nasıl söyledim babama? Nasıl diyeyim? Babalar kızlarına kıyamaz. O seni affetmiştir. İnan bana. Affetmiştir. I <laughs> you.